Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta pazara gideceğiz. Minecraft'ta pazara gideceğiz. Şimdi şu kapıyı bir kapatalım. Hemen şu evin yolunu tutalım. Hop. Pazardan eve gelirim. Rim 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 rim. Lan lan evim yanıyor. Mallarım. Mallarım yanıyor. Dur. Çok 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 yavaş. Çok içeri gir. Al kapı. Şunları alayım. Kaçacağım bu evden. Sesler geliyor ya. Bir çıkırtı falan var burada. Ya bir çıkırtı var ya. Ya. Seslerin içi de boş gözüküyor. Şimdi sen görürsün. Seni öyle bir yeneceğim ki. Evet arkadaşlar. Hırsız evimi şey yaptı ama bu sefer başaramayacak. Tuzaklı bir yer yapacağım. Bunu koyacağız. Sonra şuraya normal bir tane blok koyacağız. Ve yukarı doğru çıkacağız. Gökyüzüne öyle bir ev yapacağım ki kimse benim yanıma ulaşamayacak. Gelsin böyle sonra patlatacağım. Vallahi yüzüne patlatacağım. Tam da gökyüzüne çıkmadık. Gibi olduk. Burada tavuk yüzüyor. Lan. Lan hırsız! Hırsız görüyor modun kırıyor. <laughs> Ya hırsızın oradan girmesi duyuluyor. Bak nasıl da komik geliyor lan. Allah Allah. Hele hele.
Senin evini görmeyeceğim bebek.
Aa,
Ve senin evini soyacağım.
evimi yapayım bari ya.
<laughs>
Evimi yapmadan bari evi soyamazsın ki. Nasıl soyacaksın? Ev yapmadım daha. Çok saçma, küçücük bir ev yapacağım. Sen gel de evimi soy.
Fırın falan da yap he.
He, fırın. Sonra da yemek yaparız.
Ha, yemek yapacağım evet.
Hadi. Gelirsiniz, evdeyim. Çok güzelim.
Evinde chest koy. Ve ben onu çalayım.
Hırsız aşağıda mı? Aa, yok, yerse geziyormuş.
Pazara gideyim la ben de. Biraz çakmak alayım. Lay la lam da lay la lam. Ah, ver lan bana çakmağı, sıkarım ha. Kendim aldım çakmağı. Nerede yapıyordu lan bu evi?
Evimin yanında.
Nerede yapıyor lan? Ha, gördüm. Odun kıracağım.
Odun.
Ne yapıyor adam? Adam aşağıdan benim yanıma atlamaya çalışıyor. Görüyorsunuz buradaki tuzağı. Yok ya da burayı yapmayalım.
Lap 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 lap. Ben senden daha iyi uçarım.
Gelsene uçuyorsan. Nerede la bu hırsız? Ya bu hırsız nerede ya? Bizim hırsız nerede? Şurada mı? Gözükmüyor. Yarasa o. Ay ben şöyle... Dur. Şöyle aşağı bir tuvaletimi yapayım. Hırsız var mı? Şuradan mı geliyor? Arkamdan mı geliyor? Bir çıtırtı var ya. Ha, hırsız. Hem de evdeyken hırsız. Aa, oldu. Adam meşaleyi kırdı. <laughs> Dur amca yardım edeyim. Buyur bir tane kırdım. Çok güzel değil mi? Aşağı dur. Amca blok atayım da yetiş. Buyur hırsız, blok atıyorum, odun atıyorum. Attım odun. Aşağı odun attım. Aşağıda odun geziyor amca. Şurada odun geziyor. Şurada odun geziyor da amca başka bir şeyle meşgul. Ototo. Ototo. Amcamın setleri canı gidecek. Hiçbir tane kumu yok. Yeah.
Ha, bu da kumya gelmiş. Hatta odunlar nerede acaba?
Arkada dün bak amca şurada bak şurada.
Aa,
Şu arkanda arkanda amca. Bak gördün mü?
nerede?
Bak şurada amca. Şu an yukarı çıktığımız yer var ya orada.
He?
Aferin.
Sağ ol.
Şimdi ben bu hırsıza yardım ettim. Hırsız beni soyacak. Delireyim bari. Gelsene. Hırsız yanlış yerden kırıyor. Koyuyorum.
Doğru ya. Cemal. Şurada. Aa! Gıcık.
Ne oldu, yüzüne mı geldi amca?
<laughs> Evet.
Sana bakıyorum amcacığım. Aa, amcam kendi yüzüne amcam kendi söylüyor.
Aa!
Zıplayabilirdin amcam.
Sana bakıyorum amca, çok tatlısın amca.
Ne? Çakmak var.
Amca çok tatlısın. Amcanın eşyası bitti.
Sağ verdiğin odunlar için.
Arkadaşlar vuramayayım şimdi. Vuramıyorum. Ondan hep. <laughs> Oley. Şimdi bu adam nereden atlayacağımı bilmiyordur. Tabii ki buradan aşağı atlayacağım. Bak. Aa, bunlar benim geçenki itemlarım. Daha önceki hırsızı yakaladım. Hırsız. Sana diamond kılıçla vuruyorum. Beni yenemezsin. Aa, bu ses geldi. Başlığım suya mı düşmüş? Arkadaşlar o çakmağımı buldum da kafalığımı da buldum.
Ben kaçacağım bundan. Orada gizli chest varmış.
Evet arkadaşlar, yeni bir ev yaptım.
Aman aman Allah'ım. Chest buldum. Yavaştan bir yaklaşayım. Ama Hankadan'ın evi burada değil. Hayır işte. Domlak'ın evi burada değil. Chest açılmıyor. Kılıçlı değil. Yumruk da açmayı deneyeyim. Chest açılmıyor. Kırayım o zaman. Açılmıyor, sen kırarım. Chest senin içinde bir şey yok mu? Yok bir şey. Aa, acaba bunun evi altta mı? Ama toprak çıktı. Demek altta değil. Başka bir yerde.
<laughs> Arkadaşlar, son olarak da hırsızdan kurtulduk. Hırsız beni artık hiç rahatsız edemez. Yaşasın! Yaşasın! İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Bugün Enes'le birlikte hırsızlardan korunma yöntemini çektik. Enes de hırsız oldu. Enes'cim çok iyi hırsız oldun.
Evet de chest açılmadı yarım saat.
Shift'e bastığın için olabilir mi? Şimdi açmayı dene.
Olabilir. Açıldı. Sonra ben yumruğu çektim. Kırdım. Bir şey açılmadı.
Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Tekrar koydum. Aa, evi alttaymış. Ben gerçek hırsızdım.
Hoşçakalın. <laughs> İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Ölüyorum.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.